Canımı yakan can dediklerim, gözyaşlarıma gülüp geçen sevdiklerim. Soruyorum, soruyorum önce size sonra kendime. Ben var mıyım? Yoksa ben öldüm de hayal miyim? Yok artık bende bir şey, terk etmiş gülüşlerim. Yarım yamalak, dudağımın kenarından dökülen sözlerim. Nereye gitmiş hislerim? Gözlerimdeki kirpiklerimi döven hırçın dalgalar. Akmaya niyeti olan yaşlarıma siper olan kirpiklerim. Güneşte kuruttuğum gözyaşlarım nerede? Bak, yine canımı yaktı can dediklerim. Yok artık sevgi dolu şiirlerim. Çarşaf çarşaf ipe astığım hayallerim. Nerede yüreğimi kilitlediğim sandıklarım nerede? Hani nerede geceden topladığım yıldızlarım? Nerede bahar çiçeklerim? Nerede avuç avuç sessiz çığlıklarım? Nerede asi ruhum, deli benliğim nerede? Ben musalla taşındayım da, sevdiklerim, can bildiklerim nerede? Nerede?